Selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bin üçüncü sayı çıktı ve bin dördüncü sayı ile alakalı epey bir yorumunuz oldu. Ee, ben de videoyu e, spoiler içermesin diye ayırdım. bin dördüncü sayı ve e, muhtemel Raftel şey muhtemel Wano Savaşı hakkında, Wano ile alakalı düşüncelerinizi paylaştığım bir video olacak. Spoilerlar içerebildiği için e, apayrı videodan çekeceğim. Yine sizden gelenler çekmeye devam edeceğim. Enerjim yok bu aralar çok çekmeye uzun videolar. Ee, Live reaction'lar kolay geliyor biraz. Konuşmadığım çok videolar. Ee, öyle oldu bu dönemde birazcık. Ee, enerjiyi kendimde bulduktan sonra devam edeceğim. Ee, videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, başlayalım. Luffy'nin filosu bu kadar erken gelmez herhalde denmiş Monkey D. Luffy tarafından. Ya aslında şöyle, ben Luffy'nin filosu gelebilir dedim sıcağı sıcağına ama e, bu tamamen benim e, düşüncem. İlla gelecek, yüzde yüz gelecek ya da e, benim açımdan bile böyle yüksek bir ihtimal değil. Savaşa gerçekten e, kaynak bulmak için çok e, vakit ve e, zaman harcadılar. Ciddi ciddi e, Wano'daki savaş için yani çok fazla emek harcandı. O yüzden filo gelir mi bilmiyorum. Ama gelebilir mi sorusu bence Cypher Pol'e e, karşı koyacak birilerinin gelmesi gerekebilir. Bir de e, tekrar tekrar e, konuşulmasın ama e, dokuz kişi olma muhabbeti beni çok şey yapıyor. E, dokuz gölge ortaya çıkacak ve e, yenecek deniyor. Bu dokuz gölge kim olabilir sorusu beni gerçekten kafa yormaya iten bir soru. Yani Kaido'nun karşısında dokuz kişi dikilmesi gerekiyor. Bu Luffy'nin filosundan birileri bence olamaz bu arada. Filo gelse bile. Akazaya Nine'dan, yani dokuz Kızıl Kın'dan birileri tekrar yukarı çıkacak gücü kendinde bulabilir mi? Pek zannetmiyorum. Ama dokuz kişi olmalılar. Yani e, bu dokuz kişiye kimler dahil olabilir bilemiyorum. Ee, yani Yoguro'dur, işte Vanol'lardır vesaire, bunlar mı dahil olur ne bileyim ama o da güçlü <laughs> değil yani. Bilemiyorum yani. Bir şeyler çıkacak piyasaya ama ne çıkacak? Yamato olabilir mesela. Yani bu benim kafamı yoran bir nokta gerçekten. Bu dokuz kişi kim olacak? Süpernovalar muhabbeti bu arada, ona da açıklık getireyim. Süpernovalar dokuz diyecek deniyor. Ama yani Hawkins ve e, X-Drake'in aşağıda savaşacağını düşünüyorum ben. Yukarı çıkacağını düşünmüyorum X-Drake'in özellikle. Aşağıda ihtiyaç var çünkü ona. dokuz muhabbeti yani nasıl sonuca erecek çok merak ediyorum açıkçası. dokuz olacak ama nasıl erecek çok merak ediyorum. Savaş sonunda gelebilir Luffy'nin filosu, devlerin de gelmesi sonraki ada devlerin adası olabilir. Yani evet, o dev de gelir vesaire, o şekilde olabilir. Nami'nin değneğine Big Mom'un meyvesini yedirse nasıl olur? Fazla işlevsel olmaz mı?
Ruh çekiyor böyle değil mi? Ee, o da çatıdaki savaşla ilgili ilgiyi başka tarafa çekse de asıl bombayı Nami, Usopp ve Tama patlatacak. Cypher Go otelle oynarken hesaba katmadıkları şey Tama'nın meyvesi. Tahtadaki o siyah taşlar birer biraz birer beyaza dönüşmeye başlayınca Cypher Pol arazi olacaktır. Orochi'nin ölmesi pek inandırıcı gelmese de yıllarca hileyle, hainlikle, sinsilikle ele geçirdiği gücü bir kılıç darbesiyle rezil rüsva bir şekilde kaybetmesi yeterince çarpıcı ve ibretlik bir son bence. Aynı rezil durum Kanjiro'nun ölümü için de geçerli. Tüm hayatını en büyük rolü için feda ettikten sonra epik bir savaş sahnesi sonucunda ölmek yerine arka planda önemsiz bir olaymış gibi öldüğünü gördük. Bir aktör için korkunç bir durum ve Kanjiro gibi hain karaktere uygun bir son. O Tama'nın meyvesi yani Tama boşuna gelmedi arkadaşlar. Tama'nın meyvesi kullanılacaktır. Ben de gelebilseydim Mugiwara'yı kimse elimden alamazdı. Biraz küçümsedim galiba. Law ve Mugiwara <laughs> No Luffy gelecek sefere görüşmek üzere. Doflamingo demiş. Wano'ya Luffy filosu gelmeyecek. Wano kapalı olduğu için neler olduğunu kimse bilmiyor. Element uydurup durmayın artık. Hayda. Biraz agresif olmuş ama. Peki eyvallah. King Kong, King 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 Kong'an One Piece Stampede'de Bullet'a karşı kullandığı vuruş Kaido işe yarayabilir bu arada. Şeyde de kullandı galiba. Ee, Kaido'yu ilk dövüşünde de kullandı galiba. Aşağı katlara Gura Gura gibi veya Logia tipi olan hasar veren bir meyve kullanıcısı lazım ki eşitlensin. Ayrıca Usopp'un bitkileri ve Robin'in meyvesinde işe yarayacak. Bence meyve kullanıcıları aşağıya eşitleyecektir sayı olarak ya. Bizim tayfamız gerçekten çok güçlü. Sayı önemli değil ki. Big Mom acıkabilir savaşın ortasında. Şuur kaybı felaket olabilir. Kaido'yu arkadan vurabilir. Kara sakal gelmeyecek çünkü Sabo'nun meyvesinin peşinde. Luffy Gear beş açmayacak. Uyanış gerçekleşti. Ben uyanış beklemiyorum. Ee, neyin peşinden gittiği belli değil. Ona da katılıyorum. Şey... Hmm. Ya Gear beş bence olacak gibi ya. Ben S B S'lerden ona yordum ya. Gear beş muhtemel bir Gear beş olacak gibi düşünüyorum ya. S B S'ler beni ona yönlendirdi. Yabancı izleyicilerimiz de var. Kameko Mushi, great, nice demiş. Teşekkürler. Son vuruşu Luffy ve Zoro yapmaz bence. Yamato veya Momo olabilir demiş. Ee, bence Luffy yapar ya. Momo yapamaz da zaten. Yamato biraz çarpıcı olur ama Yamato'yu da çok beklemiyorum ya. Oh. mister Black Sheep. Kaido'nun Enma'yı kıracağını ya da yok edeceğini yahut Zoro'nun güçlü bir saldırısından sonra eriyeceğini düşünüyorum. Wano'dan çıkarken Zoro diğer kılıcı alacak. Bu arada Ryuma'nın kılıcı için Wano'nun başında şöyle söylenmişti. Ryuma bu kılıçla Wano'nun üstünde gezen bir ejderhayı kesmişti şeklinde. E, Shusui de gerçekten bu savaşta yer alabilecek bir kılıç o yüzden. Ryuma'nın kılıcı.
Ee, bunu yani bir şekilde Kaido'yu kesen kılıç tekrar Shusui olabilir mi sorusu benim kafamda yani. Hani tekrar bir geri dönme olayı olabilir mi? O kılıcın bir şekilde Zoro'ya geri gelmesi olayı olabilir mi diye düşünüyorum. Eğer bu dediğin Enma'nın kırılması ya da erimesi durumu söz konusu olursa. Çünkü Ryuma Shusui ile bir ejderhayı kesmişti Wano'nun üstünü kaplayan. Bu da böyle bir şey. Ee, Wano'dan çıkarken Zoro diğer kılıcı alacak. Luffy'nin Dressrosa'da kazandığı filosunu Wano'ya gelmesini umuyorum ya da savaş sonu haberleri yayıldıktan sonra harekete geçebilir. O da olabilir. Shanks'ın gelip de savaşı durdurmasını kabul edemem. Ben de savaşta devam ederken ya da bitiminde Wano için düzen ve sistem adına Dragon'un teması olacaktır. Yani Wano'nun dünya açılması için köprü olacak. İlk bayraklarını oraya dikebilirler resmi olarak. Cypher Fall ile eşleşecek kişiler devrimciler. Weevil ve Miss Bakkin Wano'ya gelecek ve savaşa dahil olacak. Bu esnada Big Mom'un Miss Bakkin'i görmesiyle beyin travması geçirmesini bekliyorum. Onu Mother Carmel sanıp savaşı yarıda bırakabilir ya da olmasını beklediğim sahne Kaido'nun Bakkin'e saldırı sonrası Big Mom'un gözünün dönmesi, Kaido'ya saldırması. Böyle bir ihanet kabul edebilir ve Big Mom'un Kaido'nun ittifakı bozulur. Savaşın seyri de değişebilir. Sabo ve ekibinin öldüğünü düşünmüyorum. Wano'dan ziyade Kuma'nın bilincini tam yitirdiğini düşünmüyorum. Eğer kendisini kodlandırdıysa ve bu son kodlanmaysa bu yer Vegapunk'ın yeri yanı olacaktır. Eğer devrimci arkadaşlarıyla birlikte bu sayede Vegapunk'ı görebiliriz. Eğer ki devrimciler Wano'ya kendi bayraklarını yahut bağımsızlıklarını oradan açarlarsa amiraller Wano'ya doğru hareket ederken Teach bunu fırsat bilip kutsal ejderlerin olduğu yere saldırabilir. Çok güzel teori. Yani üstüne kafa yormuşsun ve bir şeyleri bağlamak için çabalamışsın. Ben beğendim şahsen. Vivi ve Miss Bakkin olayı ilginç olabilir gerçekten. Weevil dost mu düşman mı olur onu bile kestiremiyorum. Ee, yani ama güzel teori bence. Keşke bunu spoiler olmayan bir videoda da okusaydım. Yani gerçekten e, spoiler olmayan ve güzel bir teori. Bunu belki başka bir videoda da yer verebilirim. Hoşuma gitti. Bence Shanks gelirse şöyle gelir. Luffy'ler Kaido'yu yenecek. Cypher Fall'e hazır, hazır bunlar. Yani savaştan çıkmışlar güçsüzken şunlara bir saldırayım diyecekler. O sırada Shanks gelip ya Shanks bilmiyorum ya. Dur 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 meyvesiyle gelir mi? Jinbe bence şeytanlık, şeytan meyveleriyle gelecek. iki kilo ona iki kilo buna. <laughs> Orochi yaşıyorsa eğer öldürecek kişi bizim bücür Momonosuke olmalıdır. Yamato da olabilir. Onun adına. Ee, Hiyori de olabilir. Abi Luffy'nin sence meyvesi uyanır mı? Bunlarla alakalı video ayarlarsan sevinirim abi. Luffy'nin meyvesi uyanır gibi duruyor ama şu an değil. Bu ark değil bence. Belki okursun diye yazıyorum. Birisi ölürse ya da öldüğünü düşünürse Luffy güçlenmez dediğinde sana yüzde yüz katılır gibiydim. Fakat aklıma senin verdiğin Oden Kalesi örneğin detayları geldi. Oden Kalesi'nde tayfasının olduğunu düşündüğün hakisini bir hatırlamalısın. İnanılmaz bir hakiydi. Belki Shanks gibiydi. Şu an Gear dört'dan sonra baygınken haki kullanamazken o fight'ta hatırlarsanız yerde baygınken bile haki kullanıyordu vücudu. Fight'taki hakisinin üzerine haki görmedik. Belki kendisi bile farkında değil. Ee, Haoshoku'nu haki olarak evet.
Ama savaşta soğukkanlılık gerçekten Luffy'nin gözlem hakisini geliştiren bir nokta. Soğukkanlı olması gerek bence. Zoro iki milyar bounty olsa ne mutlu olurdum. Sanji'nin tepkisini hayal bile edemiyorum. Bu en son Zoro'dan daha fazlası bounty'ye sahip olduğu için Zoro'yu ezikliyordu. Komik olabilir. O ama şey olacak zaten yani. O onu geçecek zaten. Ya ark bitecek, nereye daha gelsin millet. <laughs> Kaido'nun öleceğini düşünüyorum. Bu yüzden Kaido ölmeden önce tayfadan birisini öldürebilir veya böylece Luffy ilk defa birisini öldürebilir. Çünkü Luffy normalde birini öldürür tayfadan. Bence Luffy tayfadan birini öldürse de birini öldürmez. Çünkü o bir prensip gibi düşünün. Ama e, tayfadan birisinin öleceğini sanmıyorum. Bakın, ölür ya da ölmez demiyorum. Büyük konuşmuyorum. Sanmıyorum diyorum. Beklemiyorum. Ölürse çok üzücü olur benim için. Yıkım olur yani. Herhangi birisi. Ya bence bu arkta Kaido'nun öleceğini düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır ölmek istiyor. İntihar girişimleri var ama kendini öldüremiyor. Bu yüzden Zoro öldürecek. Normalde Luffy öldürür derdim ama Luffy'nin öldürmeyi sevmediğini biliyoruz. Bu yüzden Zoro öldürecek diye düşünüyorum. Kid, Law ve Killer'ı da öldüremez bence. Çünkü şu ana kadar Big Mom'a ne Kaido'ya hasar verdiler. Big Mom da en son vuruşu Luffy'nin yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü Balık Adam Adası arkından beri Luffy Big Mom'la çatışma içinde. Luffy Big Mom'a seni yeneceğim demişti. Bu yüzden Big Mom'a son vuruşu yapacak kişi de Luffy. Bu savaşta Luffy Gear beş açması Gear dördün yeni bir forması. Şimdi şu ana kadar mangadaki savaşın hep e, Kaido odaklı olduğunu fark etmişsinizdir. Yani Big Mom'a çok fazla saldırı yapılmadı. Hep Kaido üzerine odaklı oldu. E, bu savaşın Kaido üzerinden döneceğinin bir e, belirtisi bana kalırsa. Yani savaş Kaido üzerinden dönecek bence daha çok. Çünkü Big Mom bir noktada kaçacak diye düşünüyorum ben. E, Luffy'nin Big Mom'u yenmesi e, ve Zoro'nun Kaido'yu yenmesi gibi bir durum söz konusu olamaz bence. Çünkü e, bir v bir'da Kaido'nun daha güçlü olduğunu biliyoruz hepimiz. Yani öyle lanse edildi seride şu ana kadar. bir v bir'de. bir v bir. E, bu yüzden Kaido'yu yenen bir Zoro Luffy'nin üstüne çıkmış gibi olur. Yani anladınız mı? Hani bu da doğru olmaz seride. Luffy ve Zoro arasında her zaman e, başından beri bir güç farkı vardı. Zoro Luffy'nin gücüne saygı duyuyordu. E, ve kaptan olarak kabul etmesinin sebeplerinden birisi de buydu. Yani Zoro kendisinden güçsüz birisine saygı duyacak bir karakter. Yani tabii ki saygısız bir karakter değil ama kaptan olarak saygı duymak, onu üstün olarak görmek çok farklı bir şey. Usopp'a kimin kaptan olduğunu göstermelisin derken de bunu kastediyordu. Ta Water Seven'da. Yani e, Zoro'nun Luffy'nin üstüne çıkması gibi bir şey beklemiyorum. Ama Zoro'nun çok güçlü olmasını bekliyorum. E, Zoro'nun muhtemel Vanolu olduğu bir senaryoda Kaido'yu öldürmesinin çok anlamlı olabileceğini düşünüyorum. Yani e, Shimotsuki Yasuie ile işte e, Ryuma ile akrabalığı olduğu bir senaryoda, Shimotsuki ailesinden geldiği bir senaryoda e, Mantıksız değil Kaido'yu öldürmesi. Zaten Luffy'nin de öldürmek gibi bir şeyi yok. Yeteneği yok. Yani hani öldürücü bir e, gücü yok. Yumruğuyla öldürmesi lazım öldürecekse Luffy. E, Zoro ise keserek öldürüyor. Yani bayağı kesiyor yani. E, misyon olarak, vizyon olarak çok fark var Luffy ile Zoro konusu arasında bu konuda. Ama ben şahsi olarak e, Zoro'nun son vuruşu yaptığı bir durumda e, yani Zoro'nun Luffy'nin olduğu yerde son vuruşu yapması, Luffy'nin dövüştüğü kişiyle son vuruşu yapması bana çok mantıklı gelmiyor. Şimdiye kadar Luffy bir v bir atarken hiç Zoro karışmadı. Burada karışıyor çünkü bu bir v bir'de kazanılacak bir savaş değil. Bunun farkında herkes. Ee, yine de son vuruşu Zoro'nun yapması bence biraz kafa karışıklığına sebep olur. Chandler ne yazmış? Çok uzun yazmışsın Chandler ya, okumasam mı? Luffy Wano'dan sonra beş milyon olur denildiğinde saçma bulanlar var. Size bir şeyden bahsedeceğim. Sengoku Rocks korsanlarının anlattığı sırada Kaido ve Big Mom ittifakında ödüllerin yükseleceğini söylemişti. Evet, Kaido ve Big Mom'un ödülleri yükselebilir. Şimdi Wano'da eminiz ki Luffy Kaido'yu düşürecek. Bu konuda hemfikiriz ama bunun artısı iki Yonko ittifakına karşı galip geliyor, galip geliyor oluyor ve Luffy Yonko olduğunda Prudence Krallığı, Dressrosa gibi krallıkları alabileceğini, alacağını biliyoruz. Eminim ki Luffy'nin koruması altına girecekler. E, Dressrosa'da gözükenlerden bahsediyor. Ve Marco belki Luffy Yonko olduktan sonra ondan Whitebeard'ın, yani Beyaz Sakal'ın bıraktığı adaları almasını isteyebilir. Nekomamushi onu almaya gittiğinde Beyaz Sakal'ın adalarının bir kaos içinde olduğunu söylemişti. Eğer Shanks el atmadıysa kesinlikle Luffy el atacaktır. Yani Luffy'nin birden Wano'dan sonra ödülü beş. Ben böyle bir şey beklemiyorum. beş milyar. Böyle bir şey beklemiyorum kesinlikle. Çok fazla yani. Roger'ın ödülü beş milyardı yani. Chandler yani iki Yonko'ya karşı kazandı da yani. Hani o noktaya gelmedi daha Luffy. Serinin sonunda beş milyarları görecektir yani. Ama şu an beklemiyorum. Ee, bir de Beyaz Sakal'ın bölgelerini Kara Sakal aldı. Öyle bir sıkıntı var. Ee, çok beklemiyorum o yüzden Luffy'nin alabileceğini Beyaz Sakal'ın bölgelerini. Bence asker sayısı önemsiz. Luffy Fatih'in hakisini kullansa hepsi bayılacak zaten. Yani evet, bir yarısı gider <laughs> muhtemelen. Bu savaşta Luffy Korsan Kralı'nın ne demek olduğunu, Korsan Kralı olmanın sorumluluğunu anlayacaktır. Önceden denizlerde özgürce dolaşmak için Korsan Kralı olmak isteyen Luffy, Korsan Kralı olmanın asıl amacını Cypher ile karşılaşınca dönen dolapları anlaması lazım. Seri savaştan felsefeye kayabilir. Bence kaymaz. Luffy baştan sona özgür olmak için Korsan Kralı olmak istiyor ve e, bunu kaybederse bence e, eski hevesini göremeyiz onda.
Yani insanlara yardım etmek tabii ki Luffy'nin bir özelliği ama bunu bu şekilde yapması lazım. Bence Kid Killer ve Zoro Big Mom'u çekecek ve tutacak. Kaido versus Luffy and Law olacak. Büyük savaş olacak. Luffy güçsüz düşecek bu arada. Marco Queen ve King'i atlatıp Luffy ve diğerlerini iyileştirecek. Queen ve King onu takip edecek ve orada savaş olacak. üç efsanevi mücadele göreceğiz. Marco versus King, Queen, Luffy and Law versus Kaido. Ha, Marco versus King and Queen. Luffy and Law versus Kaido, Law, Zoro, Killer, Kid versus Big Mom. Ha, kaç yaptın sen? Altıladın mı? Ve bence Katakuri Big Mom'dan nefret eden birisi. Katakuri'nin ağzı doğuştan değil. Ve bence bu yarayı ona Big Mom açtı. Katakuri bu yüzden ondan nefret ediyor. Kardeşinin yaralanmasına neden oldu. Bence Big Mom'a kesinlikle karşı gelecek ve Perospero da ona katılacak. Sonra Big Mom'un yerini Perospero alacak. Luffy'lerle ittifak halinde. Ya ben böyle şeyler beklemiyorum ya. Perospero alabilir de tabii Katakuri'nin ağzını o yaptı falan. Bilmiyorum ya. Ve kesinlikle Yamato hasır şapka korsanlarına katılacak. Bu arada Killer'a gerçekten yazık oldu. Harcandı. Bomboş bir meyve yedi. Sürekli gülmek zorunda. Boşuna yüzme yetisini kaybetti ve eğer işe yarar bir meyve bulursa yiyemeyecek. Umarım şu küçük meyvesine bir çare bulunur artık. <laughs> Zor. Kılıç kılıcı kesebilir mi? Keser. Zoro da, e, şeyi kesti ya. Çeliği kesti yani. O da yani. Luffy'nin tüm savaşları aynı döngüde olur. Luffy havalı hamleler yapar ve rakibi döver. Rakip birden daha çok güçlenir ve Luffy zor duruma düşer. Dayak yer, pop-up alır, power up alıp. Rakip pataklar, Kaizoku ni ore wa naru der ve win. Sanji'nin güçlenmesiyle ilgili ya haklı olabilirsin. İki fikrim var. Birincisi Sanji'nin şeytan meyvesi yemesi. En çok Sabo'nun meyvesini yakıştırıyorum ama Sabo ölmesin. İkincisi ise Sanji tek bacağını yata bacaklarını kaybedecek ve bir şekilde yapay bacaklarla güçlenecek bu bacaklar LoL karakteri Camille gibi jilet olabilir mesela. Wow. Ben çok beklemiyorum automail muhabbetini ya. Fullmetal Alchemist'te vardı ya, bacaklarını kaybedip automail takıyorlardı. Bence Karasakal'ın hakisi çok iyi olmayabilir. Hatta hiç kullanmıyor bile olabilir. Nasıl olsa meyvem çok güçlü diye haki konusunu <laughs> göz ardı. Mutlaka kullanıyordur da. Çünkü Beyaz Sakal'ın gemisindeyken meyvesi yoktu. Ama e, çok ön planda olmayabilir. Luffy Yonko, iki Yonko'yu tek başına alırsa saçma olur. Katılıyorum. Tek başına alamaz, imkansız. Ayrıca daha One Piece bitmesine yaklaşık iki yüz elli üç yüz elli chapter, iki Yonko'yu tek başına alsa gider. Herkese tek atar filan, saçma. Ben çatıdaki herkesin kombolu saldırılarla Yonko'ları yeneceğini, sonra New Generation filosunu kuracağını düşünüyorum. One Piece bulunurken bu da Kid Law filan olacaktır. Aa, ben buna yorum yapamadım ya. Hepsi beraber bulursa kim korsan kralı olacak o zaman? Yok, bunlar kavga ederler. Hayır, beraber bulmasınlar ya. Çok istemem ben böyle bir şey. Karasakal'ın tek kolu protez olabilir mi? Yani bilmiyorum, bu konu hakkında fikrim yok. Ve son uzun yorumumuz mu bu? Evet, son uzun yorumumuz. Opening'de Kaido'nun Luffy tarafından bütün adayı kaplayan müthiş bir haki ile düşeceğini gösteriyor diyebiliriz. Shanks'ın ve Karasakal'ın Wano'ya geleceğini düşünmüyorum. Bizim tayfanın güçten düştüğünü ve yenileceğini düşündüğümüz bir zaman diliminde büyük hasır şapka filosunu göreceğiz. Olabilir. Beyaz sakal korsanlarını uzun zamandır görmüyoruz. Ace'ten dolayı Luffy'yi kardeşleri olarak biliyorlar. Kuvvetle muhtemel güç dengeleri değişir.
Ya da şu an için ihtimal vermediğim Kara Sakal versus ile savaş daha da büyürse Beyaz Sakal'ın filosundan en güçlü korsanların gelip Luffy'nin yanında savaşacağını söyleyebiliriz. Belki Marco Wano'ya gelmeden önce tüm arkadaşlarına haber verdi ve onlar da şu an yolda olabilir. Tüm arkadaşların olmasa da iki üç kişi gelse bile savaşın gidişatı değişebilir. Ancak bunun Wano'da değil, Karasakal ile çarpışacakları başka bir arkta gerçekleşeceğine inanıyorum. Hmm. Savaş bittiğinde herkes Yonko dahil Luffy'yi artık resmen beşinci Yonko olarak kabul edecekler. Nami, Zeus ve dördüncü oluyor bu arada Kaido indirsin. Kaido beş olur. <laughs> Nami, Zeus ve Prometheus Big Mom'dan çalmış olacak lakabı hırsız kedi. Bence de çalacak. Zoro ilk üç kılıç ustasından biri olarak anılacak. Luffy meyvesini henüz uyandırmayacak. Tayfanın kalanı da elbette gücünü gösterecek ve artıracak. Herhalde kesin galiba yani sanırsam. <laughs> Kesin. <laughs> Bence savaşın ortasında Big Mom Kaido'nun yenildiğini görünce oradan kaçacak. Bence Big Mom Luffy ile anlaşmış. Burada bir oyun var. Big Mom Kaido'nun zayıflamasını bekliyor. Luffy ile anlaştığını sanmıyorum da. Big Mom bir çakallık yapabilir. Zoro Onigashima'yı ortadan ikiye bölecek. Bir yarıda Luffy versus Big Mom, diğer yarıda Zoro versus Kaido. Oy! Yıllardır Wano arkı Zoro'nun arkı olacağı söylüyor. Bunların altını dolduracaktır eminim o da. Kaido'yu tek alırsa çok saçma olmaz mı arkadaşlar ya? one v one'da yenilmeyecek bir adamı yani. Şu an düşündüm de Big Mom ve Kaido Wano'dan birlikte düşecek. Hikayenin devamının beş yedi yıl olacağını düşünürsek çok fazla anlatılması gereken şey var. Hikayenin artık Yonkolardan çıkıp başka bir noktaya evrilmesinin zamanı geldi. Aa, yani o kadar da değil bence ya. Çünkü kısa bir süre değil beş yedi yıl yani. Bir Bleach gibi üç haftada bitir, dört haftada bitir muhabbeti yok sonuçta yani. Çat diye bitirirse de saçma olur. Bence bu savaş bu yılın e, bahar ya da yaza kadar sürer diye düşünüyorum ya. Yani zaten kaç chapter çıkıyor ki bir ayda? üç dört chapter çıkıyor yani. üç dört ayda da maksimum on iki chapter, dört ayda on iki chapter çıkıyor maksimum ki tatili vesairesi var. on chapter'da sonuçlanacağını bile düşünmüyorum yani. Yaza bile kalır. Böyle arkadaşlar, videonun sonuna geldik. mister Bushido'yu gösteremedim çünkü karşıda kaldı mister Bushido. Uzanamıyorum şu anda. Ee, videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.